Saç nakli uygulamalarından sonra hastayı aynı gün evine gönderiyoruz. Hastaya söylediğimiz ilk şey, lütfen saç nakli yaptığımız ön tarafta, ekimi gerçekleştirdiğimiz alana çok dikkat edin. Eskaza yanlışlıkla eliniz gitmesin, kaşımayın, taramayın, dokunmayın. İlk 4 gün bizim için gerçekten önemli. Bu ameliyattan çıkarken hastanın saç köklerini aldığımız ense bölgesine bir pansuman yapıyoruz ve bu pansumanı hastayı ertesi gün kontrole çağırarak kafasından çıkartıyoruz. Dördüncü gün gibi hastaya artık yıkama önerilerinde bulunuyoruz. Bu yıkamaların yapılması 4. günden itibaren 10. güne kadar devam ediyor. Her gün bu şekilde banyo yapıyor ve bizim söylediğimiz özel ilaçlarla bu yıkamayı gerçekleştiriyor. 10. gün gibi bizim ekim yaptığımız bölgedeki tüm kabuklar uzaklaşıyor ve saçlarınız sanki yeni kesilmiş ve uzamakta olan bir saç görüntüsüne kavuşuyor. O dönemde saçlarınızın bizim naklettiğimiz dönemden itibaren uzadığını görebiliyorsunuz. Bu da bize artık saç köklerinin zeminden beslendiğini, onların kaynadığını gösteriyor. Hastaya da post-op sonuç hakkında fikir veriyor. Ameliyattan sonra bir 15 günlük süreci takiben saç kökleri dökülmeye başlıyor. İstirahat dönemine giriyor saç kökleri ve saç telleri dökülüyor. Tekrar bu saçların çıkışı 3. ay gibi başlıyor ve hastanın son sonucu görmesi en az 6-8 aylık bir süreç gerektiriyor.